Enflasyon görünümünde.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Doktor Hafize Gaye Erkan iki bin yirmi dördün dezenflasyon yılı olacağını söyledi. Merkez Bankası'nın yatırımcı günü etkinliğinin ilki Amerika'nın New York kentinde gerçekleştirildi. Toplantıya büyüklüğü elli trilyon doları bulan dünyanın en büyük yatırım fonlarından iki yüz aşkın üst düzey temsilci katıldı. J P Morgan Chase Genel Merkezi'nde düzenlenen toplantıda Merkez Bankası Başkanı Erkan, Türkiye'de para politikası ve enflasyon görünümüne ilişkin sunum yaptı. Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek'in de video konferans yöntemiyle katıldı ve yatırımcıların sorularını yanıtladığı toplantıda makroekonomi, finansal piyasalar ve bankacılık gibi konularda da sunumlar gerçekleştirildi. Merkez Bankası Başkanı Erkan toplantıda dezenflasyona ulaşma konusunda kararlı olduklarını belirterek dezenflasyon patikası sadece bir projeksiyon değildir, başarı ölçümüzdür. Bunu başarmaya kararlıyız ifadesini kullandı. Erkan, bankacılık sektörünün parasal sıkılaştırma süreci boyunca sağlamlığını ve dayanıklılığını koruduğunu, sermaye tamponlarının yeterli seviyelerde olduğunu belirterek sadece dört ay içerisinde T L mevduat iki trilyon lira arttı. Kur korumalı mevduat hesapları yedi yüz elli milyar lira azaldı. Yabancı para mevduatı üç milyar dolar azaldı. Böylece T L mevduatın payı yüzde otuzdan yüzde kırka yükselirken kur korumalı mevduatın payı yüzde yirminin altına düştü. Mevduat oranı hane halkının tüketimi öne çekmekten uzaklaşarak tasarruflarının reel değerini T L'de tutmaya yöneldiği bir seviyededir. Ana taahhüdümüz dezenflasyona ulaşmaktadır. Bununla birlikte döviz rezervlerini güçlendirmeye devam edeceğiz ve rezervleri artırmada hali hazırda önemli bir ilerleme kaydettik değerlendirmesinde bulundu.